4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 83 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 83 Cevabı. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları 6. Yeşim sokakta oynarken düştü ve kolunu kırdı. Kolunun en kısa sürede iyileşmesini isteyen Yeşim hangi besin içeriğini daha çok tüketmelidir? A. Vitamin B, karbonhidrat C, yağ D, protein. Cevap D. 7. Ulaş, beden eğitimi derslerinde çabuk yorulduğunu ve enerjisinin kalmadığını söyler. Ulaş hangi besin içeriğini daha çok tüketmelidir? A. Karbonhidrat B, yağ C, vitamin D, protein. Cevap A. 8. Canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmesi, büyüyüp gelişebilmesi için tükettikleri yiyecek ve içeceklere ne ad verilir? A. Vitamin B, beslenme C, besin D, yağ. Cevap C. 9. Vücudumuzda düzenleyici görevini üstlenen besin içeriği hangisidir? A. Protein B, yağ C, karbonhidrat D, vitamin. Cevap D. 10. Öğretmen, öğrencilerine doğal besinlerle beslenmenin önemini anlatır. Aşağıdakilerden hangisi doğal besine örnektir? A. Cips B. Yumurta C. Çikolata D. Pasta. Cevap B. 11. Annesi, Yağmur'a her zaman doğal besinlerin yenilmesi gerektiğini söylüyor. Buna göre Yağmur, aşağıdakilerden hangisini yememelidir? A. Muz B. Yumurta C. Peynir D. Çikolata. Cevap D. 12. Aşağıdaki yiyeceklerden hangisi besin içeriği açısından diğerlerinden farklıdır? A. Ekmek B. Bisküvi C. Yumurta D. Pasta. Cevap C. I. Tazeliğine dikkat etmek. 2. İçerdiği katkı maddelerine bakmak. 3. Son kullanma tarihine bakmak. 4. Temiz ve doğal olmasına dikkat etmek. 13. Besin maddelerini tüketirken yukarıda yer alan ifadelerden hangisi ya da hangilerine dikkat etmek gerekir? A, I, 2, 3, 4 B, yalnız 2 C, I, 3 D, yalnız I. Cevap A. 4. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 83 Cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.